Reddit sağ olsun, vallahi billahi çok garip doku paketleri araştırdım. Elimde şu an üç farklı doku paketi var. Ee, bu var. Bunların hepsini tüm detaylarıyla bugün inceliyorum. O sırada sizler de yorumlar kısmına on üzerinden puanınızı yazabilirsiniz. Ee, bu indirdiğim doku paketleri çoğunlukla beta sürümlerine uygun. Güncel sürümlerde çalışır mı hiçbir fikrim yok. Ee, bu yüzden ben sol üst köşede gördüğünüz gibi e, Minecraft'ın beta bir nokta sıfır nokta iki sürümünü kullanacağım. Peki arkadaşlar soruyor işte neden eski sürümleri oynuyorsun diye. Ben de dedim ki işte sürekli Minecraft güncellemelerini, işte mesela Minecon etkinlikleri vesaire takip etmektense e, eski sürümleri merak ediyorum dedim. Neyse o zaman artık videoya geçelim. Arkadaşlar e, elimde şu an üç farklı doku paketi var demiştim. Texture pack var demiştim. Bunlar arkadaşlar bulabildiğim en kötü doku paketleri oluyor. Bu sefer yani en iyisi değil abi. Geçenlerde Beta bir yedi üç için doku paketleri falan videosu çekmiştim. Ee, ama bunun tam tersini yapacağız. En kötü doku paketlerini inceleyeceğiz bugün. Ee, işte düşük kalite çözünürlüğe sahipler hepsi bu üçünün. Bunlar arkadaşlar bulabildiğim en kötü doku paketi demiştim. Bazı doku paketleri burada gördüğünüz gibi iki farklı şeyden oluşuyor. İki farklı versiyonlardan oluşuyor. Yani remake, remake versiyonlar diyebilirim. Yani mesela aynen onun gibi. İlk olarak Science Texture Pack ile başlayalım. Bu ikinci bir versiyonu. Ee, başlayalım bakalım nasıl bir e, texture pack bizi karşılıyor. Bakıyoruz. Bu texture pack'lerin çoğunu zaten Reddit'ten buldum ben genelde. Bu texture pack'i mesela Reddit'ten buldum. Evet, e, hiçbir şey değişmemiş. Anlaşılan. Çalışmadı mı acaba? Yo, çalıştı. Ne değiş? Ha, ağaçlar abi. Ağaçlar cam göbeği renginde olmuş bu şekilde. Bence çirkin olmuş ama. Yani bunu kim ister ki böyle ağaçların maviş olmasını mesela bak. Ee, bunun ayarları da kaydedilmiyor ya. Hep envantere açmak için I'ya basıyorum. Ee, şey can barı, şu kalp göstergeleri hiçbir şey değişmemiş nedense. Yani değişmiş de sadece ufak değişik yapmış yani. Adam direkt üzerine, büyük ihtimal abi adam sıfırdan yapmamış bu tekstür paketi, doku paketini. Sıfırdan kendisi koymuş. Mesela ortadaki gördüğünüz gibi hani ekranın ortasında crosshair var gördüğünüz gibi. Onu mesela direkt üzerinden şey yapmış, edit yapmış. Bu tahtalar da aynı şekilde maviye boyamış sadece. Yoksa şey yani el değmemiş, el değmemiş yani adam bildiğin el değmemiş, şey yapmış, sadece renk filtre, filtrelerini değiştirmiş. E, şu kontrollerden bunu E yap ya. E, F kalsın, tamam. Peaceful olsun. Grafikler F N C kalsın. Limit frame yok, gerek yok abi. Müzik full, tamam.
Devam edelim. Ee, bir, biraz kasıyor oyun nedense. Onun dışında peki şimdi şey diyeceğim de. Ha. Tamam. E, sadece şey yani. Böyle ağaçlar, odunlar falan sadece o şey oluyor. Cam göbeği renginde oluyor. Mesela çubuk. Evet, çubuk da değişmemiş. Kazma değişecek mi? Yok, kazma da değişmiyor. Abi sadece mavi renk eklemek için abi. Bu hiç uğraşılmamış. O yüzden işte en kötü. Reddit'te bulabildiğim en kötü texture pack olabilir bu. Ee, başka e, mesela aa, aa, şurada taş varmış, onu kazalım bari. Bir tane kalmış. Taşlarda da bir değişiklik yok diye görüyorum. Fırın yapalım az sonra. Bac- acaba orada görür müyüz diye. Bir. on iki tane yeter herhalde. Şimdi buradan yavaş yavaş gideceğiz ya. Of. Yavaş yavaş gideceğiz abi. Hadi. Hadi. Hadi şuradan çıkmak en zor bu arada. Zaten suda yavaş yürüyorsun. Onun dışında başka ee, ne değişti ki başka? Hayvanlar, koyunlar falan değişmedi diye biliyorum. Aynen, hayvanlar, koyunlar, koyunlar değişmedi. Abi burada da her şey var. Mesela bak şu çiçekler mavi, ağaçlar mavi. Oğlum şuradan atladım lan, nasıl hasar oluyorum? Neyse. Ee, abi bir de kılıç yapalım aynen. Belki kılıçta bir değişiklik olmuştur. Olmamış. Tamam. Ee, şey yapalım o zaman. Fırın yapalım. Fırında belki değişiklik yok. Abi bunun tek amacı ağaçları maviye boyamak. Başka bir şey değil bu arada. Hiçbir şey olmamış yani. Umarım bunun ikinci versiyonu da güzeldir ya. İkinci versiyon bari şey olsun, güzel olsun. Şu koyun değişikliği var mı? Yok gibi ama. Bakayım. Yalnız güzel dünyada oluştuk ya. Burayı kullanmam ya. Bu kadar, o kadar da güzel mi dersiniz? Bence güzel abi ya. Bu, buraya çok iyi ev yapılır. Koyunlar değişmemiş. Sen değiştin mi? Sen değişmemişsin. Senin boynuzların kalmış orada. Sen niye... Abi herkes zıplamaya başladı şu an. Derilerde bir değişiklik var mı? Dur senin... Bir dakika. Kır... O... Kırmızı yün geldi. Bak o değiş değişiklik ama el değmiş tabii ki. Senden? Yok abi bunlar da gelmiş. Senin derin nasıl? Senin derin de mi kırmızı gelecek?
Seninki de değişmemiş. Abi tek değişiklik ne biliyor musun? Yünler, odunlar, tahtalar, başka bir şey değil. Neyse, diğer texture pack gelsin. Evet, diğer texture pack. Bu da bunun ikinci versiyonu oluyor. Evet, bu arka planı değiştirmiş. Bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Umarım. Abi, heh, tamam, ayağa kalktım, öyle yatmışım. Ayağa kalktım. Ee, hayır, e, hiçbir şey değişmemiş bence. Ama bak, ha bak, şu crafting yazısı eklenmiş sadece. Başka ne var abi? Furnace. Ee, aynı. Abi sadece oraya crafting yazısı eklenmiş, bir de arka planı değiştirmişler büyük ihtimalle. Ee, inekler, koyunlar falan yok. Ee, yok derken değiştirmemişler yani. İnekler, koyunlar yok olduğuyla alakası yok. Abi çok mavi şey ya var şurada ya. Şu mavi çiçeği ilk defa görmüyorum. Evet, ilk defa görmüyorum. Aa bak. Aa, mantıklı. Bak. Bak bir tek sev bak bu texture pack'te bir tek sevdiğim şey abi bu. Ee, madenleri böyle işaretlemiş. Güzel o. Bak o güzel mantık. Çakılı işaretlememiş ama çakıl maden sayılır mı ki? Aa bak, kömürleri böyle işaretliyor. Madenleri işaretlemiş yani. Öyle diyeyim ben size. Başka burada göremiyorum ki, orayı görsem. Dur. Kazalım bari şuraları. Bir meşale falan imkanımız varsa. Tamam yeter. <laughs> Bir tanesi yetiyor zaten. Kaç tane meşale olur? Dört tane. Ee, bakalım. Bir dakika. Abi şimdi ezan okunur benim farkında olmaz çarpılırız diye kıstım müziği. Şey kalsın, sesler kalsın sadece. Oğlum ezan okunsaydı çarpılırdık ama <laughs> kesin onu söyleyeyim yani. Tamam. Artık meşalem var. Tamam. Çok gerici oldu ama ya. İki meşale. Gerisi kum. Ama bunu yani nasıl?
Ölmem. Hadi. Oha. Tamam. Her... Oğlum. Yeryüzü üstüme çöktü az önce. Yeryüzü üstüme çöktü yani, öyle diyeyim. Ee, çıkış da kapandı. Çok güzel. Şimdi ben meşaleleri böyle ben tek tek toplayacağım. Arkadaşlar aa puanlama yapmadım. Bir dakika. Bakın bu tekstür pack'e puanım on üzerinden iki, öbüründe birdi. Abi. Allah Allah, meşale de gitti orada. Meşale de gitti, çok güzel. Bir tane meşale zararına girdik. Ama şunu kurtardık yani. Her ne olursa olsun. Onu kurtarırız abi. yirmi dokuz tane şey ya. Ay. Bak ben nereden girdim, nereye çıkıyorum şimdi ben? Şöyle bir kontrol edeceğim mesela. Abi hiçbir değişiklik yok biliyor musun? Ufak yapmışlar yani. Hem de çok ufak ama. O oradan girdim, buradan çıktım yani. Ama oraya gelirken buraya da girmişim yani, buradan girdim buradan çıktım olur. Ee, neyse. Öleceğim. O, tek kalp kalmıştı ya. Neyse. Peki bir dakika. O çok iyi. Bak. Tık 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 tık. Çok iyi oluyor böyle. Yıllardır yapıyorum bunu. Bu bunda olmaz ki. Evet, ikisi düşüyor. Arkadaşlar bu texture pack on üzerinden on üzerinden iki. Hadi diğer texture pack'e geçelim. Ee, evet. Bu e, <clears throat> İnşallah bunu severim abi. Yani çok pikselli bir şey duruyor. Bu, yani baksana yazı pörtlemiş bile. Nintendo Entertainment System diye bir konsol varmış. Onun şeyi. İlk defa duydum. Ben Nintendo'nun neyini biliyorum abi? Ben Nintendo Game Boy biliyorum. İşte Nintendo altmış dört biliyorum. Virtual Boy vardı bir tane böyle kırmızı. Nintendo Switch biliyorum. Bir de şey Nintendo Wii'yi biliyorum ben. Başka bir şey bilmiyorum. İlk defa böyle bir şey gördüm. Acaba çok piksel içeren bir konsol. Ha. Sıkıntı. <laughs> Sıkıntı abi. <laughs> Çok sıkıntı. Kalitesi düşük işte abi. Ha, tamam, panellerde bir değişiklik olmamış. E, yalnız millet şunu şey sanar ama. Bu biraz kötü olmuş tahtalar. Altın sanar ama millet yani. Biraz öyle değil mi? Tamam, skinim değişmemiş. Abi sıkıntı ya. Şunu altın blok sanıyorum mesela. Bu taş mı kömür mü belli değil. Taş mı? Kömür büyük ihtimal. E, elmas mı lan bu? Bir dakika. Elmassa Elmas mı bu? Bakalım. Bir dakika. Ne alaka ki? Çıkamaz ki. Kömür bence o. Kömür o. Aynen kömür. Milleti elmas diye korkutmak için sırf. Yani elmas diye sevindirmek için yapmışlar bence. Saçma. Meşaleler değişmiş mi? Ona bir bakacağım kömür demişken. Ee, bir tane daha kömür. Bir tane daha kömür. Kömürler beni bir yere götürüyor ya. Mesela bak şuradan aşağı kaz diyor falan. Öyle düşündüm. Peaceful moddayız değil mi? Aynen. Umarım yani. <laughs> Şöyle aşağı kaz diyor kömür. Maşallah maşallah. Ya sanırsam bir tane mod vardı da. Şey işte neymiş efendim? Aletleri işte fırına atıp kömürle pişirince aletler yenilemiyor, yenilemiyor. Mesela tahta kazmam kırılmak üzere. Atıyorum. Hatta daha kötü lan. Zenci. Müptezel zenci koyun abi. <laughs> Bu ne? Daha da zenci oldu şimdi. O koyunlar niye böyle abi? Koyunlar garip. Yani şurası sabah. Orada sabah oldu. Minecraft'ın eski sürümlerinde öyle bir sıkıntısı var tabi. Crafting table çok şey duruyor ya. Tatlı diyeyim ben size yani. E, ne? Ha, bir tane moddan bahsediyorum arkadaşlar. Neymiş efendim? İşte tahta kazmam kırılmak üzere şuraya atıyormuşum. Bir de buna atıyormuşum. İşte pişiriliyormuş efendim. Şurada yenisi geliyormuş. Bu arada adam yani o Photoshop falan değil. Gerçekten modlamış. Ee, Beta bir beş sürümünde deniyor adam. Adam ben denedim olmadı. Acaba aktif mi olmadı? Benim hiçbir fikrim yok yani. Ee, şu tabi şöyle yapalım. İki tane yeterli herhalde. Yeter artık. Dok Ay. Bir tane hayır ya. Bir tamam. Hop. Lan. <laughs> Tamam. Hepsini almayacağım zaten. Üç tane kömür yeter. Geç, harbi bu arada üç tane kömür fazla lan. Meşaleler. Ha, böyle düz. Aynen bu meşale çeşidini biliyorum. Hala orada sabah oluyor. Yani. Yünler aynı. Ee, madenler madenler biraz kötü ama. Koyunlar kötü. Zenci. Tam zenci değil de böyle bronz diyeyim ben size. Evet, diğer tekstür pack'e geçelim. Pardon, diğer tekstür pack'e geçemiyoruz çünkü e, neden? Şey e, bitmiş.
E, e, bittiği için arkadaşlar yani daha fazla texture pack olmasını isterdim. E, bu texture pack arkadaşlar puanım on üzerinden dört, yani kötü aldım sonuçta yani. İlla kötü aldım. Bunun ikinci partını gelmesini istiyorsanız e, like atıp abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.